Merhaba, ben Seda.
Ben Murat.
Şu anda Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı çok şirin bir köyde bulunan aile çiftliğimizden sizlere sesleniyoruz. Bu videomuzda kanalımızı niye açtık, ee, sizlerle neler paylaşacağız? Kısaca bunlardan e, bahsetmek, kendimizi tanıtmak istedik. E, umuyorum bu yolculukta beraber uzun soluklu güzel bir e, paylaşım içinde oluruz. Çiftliğimizin kuruluşunda pek çok kişinin emeği var mutlaka ama en çok emeği, çabayı sarf eden kişi elbette kardeşim Murat. Kendisi aslında Yeditepe Üniversitesi Radyo Sinema bölümü mezunu. Sosyal hayatı gayet hareketli, gençliğinin baharında bir arkadaşımız ama dediğim gibi şu anda bir köyde çiftlik hayatı yaşıyor. Biraz ondan dinleyelim isterseniz, çok e, lafı uzatmadan bu yola nasıl baş koydu, neler yaptı, bugüne kadar neler yaşadı, bu kanalımızda bizlerle neler paylaşacak, e, bunları kendisinden dinleyelim.
Öncelikle herkese tekrardan merhaba. Ee, videonun başında dediğim gibi ben Murat. Ee, şu anda kendi kurduğumuz aile işletmemizde, e, çiftliğimizdeyiz. Ee, aslında bu videoyu çekmemizin amacı, bu serüvene başlamamızın amacı e, çevremizden aldığımız duyumlar, etraftan e, söyleyen e, arkadaşlarımız, e, sizin gibi YouTube'da izleyiciler, bilgi edinmek isteyen arkadaşlara bir nebze olsun. Bu süre, serüvende bizim başımıza neler geldi, neler geçti, ne gibi zorluklarla karşılaştık, bunları nasıl atlattık e, gibi bilgileri e, sizinle paylaşmayı amaçlıyoruz bu serüvende. Ama öncelikle bu video biraz kendimizden e, bahsetme ve kendimizi tanıtma e, olacak. E, Seda ablamın dediği gibi ben Yeditepe Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon mezunuyum. Aslında e, şu anda izlemekte olduğunuz hemen hemen sektörün içinden geliyorum. Biraz aşinayım. E, bu videoya e, kurguyla, bütün ekipmanla ya da profesyonel kameralarla başlamak isterdik ama e, daha doğal bir hayat e, seçtiğimiz için tamamıyla bunu telefon kamerasıyla çekiyoruz ve e, daha samimi olduğunu düşünüyoruz. E, herhangi bir montaj yapmayı da düşünmüyoruz. Yani lafların kesilme, takılma gibi şeylerini e, dilimiz sürçerse şimdiden affola. E, serüvene e, aslında iki bin on yedi yılında başladık ama daha öncesinde bir e, araştırma ve e, kafamızda planlama e, süreci oldu. E, iki bin on yedinin Ocak ayında e, yer aramaya başladık çiftliğimizle ilgili. E, ve en uygun olarak e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gezdikten sonra da Çanakkale'nin Ezine ilçesini seçtik. Çünkü daha önceden burayı biliyorduk. E, yapacağımız işle ilgili, hayvancılıkla ilgili, süt üretimiyle ilgili, zeytinyağı ile üretimiyle ilgili birçok e, Elimizde done olduğu için bu bölgeyle ilgili bu bölgeyi seçmemizdeki büyük nedenlerden bir tanesi de o oldu. Ee, aslında ailede herkesin e, bu süreçte katkısı tamamıyla yadsınamaz. E, ama fikir olarak sadece e, ben hani şöyle bir şey yapsak mı? Hani herkesin elli yaşından kırk yaşından sonra istediği hayatı biz biraz daha mı erkene alsak? E, tabii imkanlar çerçevesinde e, diye düşündüm. Tabii ki de ailemden tamamıyla destekle bu işe gönül verdik, başladık. Ee, uzun bir araştırma sürecimiz oldu. Arsa araması, işte devletle olan e, ruhsat ilişkileri, e, mimarlık projeleri. Çünkü bizim çiftliğimiz ruhsatlı. Ee, daha sonradan bunun tabii ki de triklerini ve izlediğimiz yolu tamamıyla anlatacağım. Ee, bu video ile beraber artık e, sizler de bu serüvenin içine dahil oldunuz. E, bizle beraber ilerleyen süreçte, çünkü biz de yeni öğreniyoruz bazı şeyleri. Çektiğimiz sıkıntıları, e, güzel haberlerimizi işte hem YouTube kanalımızda, yani bu kanalda, hem Instagram kanalımızda e, yayınlayacağız. E, sizin de görüş ve e, önerilerinizi tamamıyla e, dikkate alarak hareket etmek istiyoruz. E, tabii ki de videolarda gelişim olur, e, değişim olur ama dediğimiz gibi bu samimiyet de devam edecek. E, bizi takip edin, serüvenin içinde olun, e, istediğiniz soruları sorun, aklınızdaki soruları sorun, e, bizle bir şeyler paylaşın. E, beraber organik bir e, sosyal hayatın içine girelim. E, hepinizi bekliyoruz.
Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.